Bilgi Sarmal Yayınları TYT Kimya Soru Bankası Atomu Oluşturan Temel Tanecikler 1 Test 2 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda atomu oluşturan temel taneciklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Atomu oluşturan temel taneciklerimiz arkadaşlar proton, nötron ve elektrondur. Şuraya proton sayısı yazılır atom sembolünde. Şuraya elektron sayısı yazılır. Şuraya nötron sayısı yazılır. Şuraya eğer atom elektron alıp elektron vermişse iyon yükü yazılır. İyon yükü. Ve bütün atomlarda iyon yükü artı elektron sayısı, yani şöyle ters U prensibi dediğimiz prensibi uygulayacağız. İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısına. Proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarası veya nükleon sayısına. Bu arada proton sayısı yerine atom numarası veya çekirdek yükü gibi ifadeler de kullanılabilir. Kütle numarası yerine de nükleon sayısı ifadesi kullanılabilir. Aynı şeyleri anlatır. Buna göre atom oluşturan temel tanecikler hangileri doğrudur? Proton, atom çekirdeğinde yer alan pozitif yüklü taneciklere protonlar diyoruz. Protonlar pozitif yüklü atom çekirdeğinde yer alıyor. Bir atomik kütle birimi ağırlığında, bir AKB ağırlığında. Nötronlar yüksüz atom çekirdeğinde yer alıyor. Bir AKB yaklaşık olarak ağırlığında. Elektronlar atom çekirdeğinin etrafındaki belirli enerji seviyelerinde yer alıyorlar. -1 yüklüler ve kütleleri proton ve nötronun kütlesine göre yaklaşık 1840 kat daha küçük olduğu için ihmal edilir. Nötron atom çekirdeğinde yer alan yüksüz taneciklerdir ifadesi de doğrudur. Elektron çekirdeğin etrafında bulunan negatif yüklü taneciklerdir ifadesi de doğrudur. İkinci sorumuzda magnezyum taneciği için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Magnezyum artı 2 yüklü, 12 protonu var, 24 kütle numarası var. Dolayısıyla eşittir elektron sayısı artı iyon yükü dediğimiz zaman elektron sayısı 10 yapar. Artı nötron sayısı eşittir kütle numarası dediğimiz zaman nötron sayısı da 12 yapar. Atom numarası, çekirdek yükü aynı şey demek. Proton sayısı aynı şey demek, 12'dir. Nötron sayısı 12'dir. Kütle numarası, nükleon sayısı 24'tür. Çekirdek yükü değil arkadaşlar bu. Bu iyon yükü. Çekirdek yükü dediğimiz çekirdekte bulunan yüklü tanecikler yani protonlardır. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Elektron sayımız 10'dur. Üçüncü soruda tabloda bilgileri verilen X, Y, Z taneciklerinin anyon, katyon ve nötr olarak sınıflandırılması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Eğer bir atom Elektron alışverişi yapmamışsa nötr olarak kabul edilir ve sıfır yüklüdür. Elektron alan atomlar aldıkları elektron sayısı kadar eksi yüklenirken bunlara anyon denir. Elektron veren atomlar verdikleri elektron sayısı kadar artı yüklenirken bunlara da katyon denir. Şimdi X taneciğimizin atom numarası 2, elektron sayısı da 2 olduğuna göre sıfır yüklüdür. X taneciğimiz nötrdür. Y taneciğimizin atom numarası 3, elektron sayısı 2 olduğuna göre iyon yükü artı elektron sayısı eşittir atom numarasını vereceği için iyon yükü artı 1 yapar. Dolayısıyla bu katyondur. Artı yüklü taneciklere katyon denir. Z taneciğimizin atom numarası 1, elektron sayısı 2 olduğuna göre iyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısını vereceği için iyon yükü eksi 1'dir. Eksi yüklü taneciklere de anyon denir. Dördüncü sorumuzda X taneciğinin proton, nötron ve elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdaki gibidir. Grafik halinde verilmiş. O zaman ben bunu şöyle bir X taneciği olarak yazayım. X taneciğinin kütle numarası ve iyon yükü aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Proton sayısı 13 olarak verilmiş. Elektron sayısı 10 olarak verilmiş. Dolayısıyla iyon yükümüz artı 3'tür. İyon yükümüz artı 3 olacak. Nötron sayısı 14 olarak verilmiş. Proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarası. O da 27 olacak. Beşinci sorumuzda bir X tanecinin çekirdeğinde 11 tane yüklü. Çekirdekte bulunan yüklü tanecikler arkadaşlar protonlardır. Protonlar artı 1 yüklü, nötronlar yüksüz çünkü. 12 tane de yüksüz tanecik var. Bunlar da nötronlardır. Çekirdek dışında ise 10 tane yüklü tanecik var. Çekirdeğin dışında bulunan tanecikler, yörüngelerde bulunan tanecikler elektronlardır. 10 tane de elektronumuz var demekmiş. Bu X taneciği aşağıdakilerden hangisidir? 12, 11 daha 23 yaptı. 11, 10. Dolayısıyla dışarıda ne yapmış arkadaşlar? Bir tane elektron vermiş. Elektron veren tanecikler verdiği elektron sayısı kadar artı yüklenir. Artı 1 artı 10 eşittir 11. 11 artı 12 eşittir 23 yapar. 11, 23 artı 1. Altıncı sorumuzda çekirdeğindeki toplam tanecik sayısı 27 olan X atomunun, şimdi çekirdekteki toplam tanecik, bunlar protonlar ve nötronlardır. Buna nükleon sayısı veya kütle numarası denir. Artı 3 yüklü iyonu, artı 3 yüklü iyonunun katman elektron dizilimi, elektronlarının katmanlara dağıtılmasında 2, 8 daha 10, yani elektron sayısı 10 demek bu. Buna göre X atomunun nötron sayısı kaçtır? İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısı. Proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarası.
7. sorumuzda aşağıdaki dönüşümlerden hangisinde elektron sayısında bir artış gözlenmiştir? Sıfır yüklü tanecikler nötrdür arkadaşlar ve bir atom ne kadar elektron alıyorsa, bakın elektron alıyorsa eksi yüklenir. Demek ki eksi yüklü taneciklerin elektron sayısı artıyor. Bir atom ne kadar elektron veriyorsa o kadar artı yüklenir. Dolayısıyla ne kadar artı yüklüyse elektron sayısı da o kadar az demektir. Hangisinde elektron sayısında bir artış gözlenmiştir diyor. Burada gördüğünüz gibi birincide bir tane elektron dışarıya vererek artı 3'e dönüşebilir. Bu eksi 2 yüklü olduğu için bu da 2 tane elektron dışarıya vererek nötr hale geçebilir. Eksi 2, 2 elektron almış demek, nötr hale geçmesi için de 2 elektronu vermesi lazımdı. Burada ise C elementi bir elektron dışarıdan almalı ki elektron sayısı artmış olsun, eksi yüklenmiş olsun. D şıkkında 3 tane elektron dışarıya verir. E şıkkında eksi 3'ten eksi 2'ye gittiği için bir tane elektron dışarıya vermesi gerekiyor arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı olur. 8. soruda X taneciği eşit elektrona sahip. X taneciğimizde kütle numarası 24, proton sayısı 12, artı 2 yüklü. O zaman eşittir artı 10. 10 tane elektronu var demektir bu taneciğin. Y eksi 3 tanecik de eşit sayıda elektrona sahipmiş. Hangisi yanlıştır? Taneciği için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Kütle numarasını 14 olarak vermiş. 7 yapar. Proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarasını verir. Elektron sayısı 10'dur. Elektriksel yükü eksi 3'tür. Çekirdek yükü 7'dir. Çekirdek yükü dediğimiz proton sayısı demektir arkadaşlar. Çekirdeğin kütlesi 14'tür. 14'tür. Çekirdeğin kütlesi, kütle numarası 14'tür. E şıkkı gözükmüyor. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı. Sayfaya dönerek bir 8. soruya bir bakalım arkadaşlar. Hızlı bir bakış atalım. 8. sorumuzda. Nükleon sayısı 7'dir demiş. Nükleon sayısı çekirdeğin kütlesi, kütle numarası demek 14'tür. Dolayısıyla E şıkkı yanlıştır. 9. sorumuzda yukarıdakilerden hangisi yanlıştır? Silisyum, kalem alayım. Silisyum 28, 14 olduğuna göre 14'te nötronu var demektir bu. Atom numarası, çekirdek yükü, proton sayısı 14'tür. Alüminyum ile eşit sayıda elektron, nötron içerir. Hemen alüminyuma bakalım. Bunun nötron sayısını 14 bulduk. Alüminyum 27'ye 13 olduğuna göre bunun da nötron sayısı 14 yapar. Doğrudur. Eksi 4 yüklü, eğer eksi 4 yüklü olursa o zaman elektron sayısı 18 yapar. 18 artı eksi 4 eşittir 14 yapacağı için 10 elektron bulunur ifadesi yanlıştır.
10. sorumuzda atomlarında aşağıdakilerden hangisi birbirine eşittir? O zaman yazayım arkadaşlar şuraya. X 2N eksi 1 kütle numarası. N eksi 1 burada proton sayısı olduğuna göre nötron sayısı N'dir. Çünkü bu ikisinin toplamı 2N eksi 1'e eşit olacak. Nötr bir tanecik bu. O zaman N eksi 1 de elektron sayısı yapar. Y'ye bakalım. 2N'ye N olduğuna göre o zaman nötron sayısı da N'dir. Toplamı 2N yapar. Elektron sayısı da N'dir. Z'ye bakalım. 2N artı 1'e N artı 1 olduğuna göre o zaman bunda nötron sayısı N'dir. İkisinin toplamı 2N artı 1 yapar. Elektron sayısı da N artı 1'dir. Hangisi birbirine eşittir? Hangisi birbirine eşittir diyor. Atom numarası proton sayısı demek. Dolayısıyla atom numaraları birbirine eşit değil. Nükleon sayısı kütle numarası demek. Kütle numaraları zaten birbirine eşit değil gözüküyor. Nötron sayısı ne? Nötron sayısı ne? Nötron sayısı ne? Nötron sayıları birbirine eşit. Çekirdek yükü atom numarası demek. Birbirine eşit olmaz. Elektron sayıları proton sayısı demek. Çünkü üçü de nötr atom. Şurada diyor atom. Üçü de nötr olduğu için proton sayısına eşit. Bunların da eşit olması mümkün değil. 11. soruda x artı 5, x ve x eksi 3 taneciklerinin elektron sayıları toplamı 43'tür. Bakın üçü de x. Yani üçü de aynı elemente ait. Buna göre X atomunun çekirdeğindeki yüklü tanecik sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Çekirdekteki yüklü tanecikten kastımız da proton sayısı. Bize proton sayısı soruluyor. X artı 5, X ve X eksi 3. Bunların hepsinin proton sayısı aynı. Çünkü üçü de X elementi. O zaman bunun elektron sayısı proton sayısı eksi 5 olur. Bunun elektron sayısı proton sayısı olur. Bunun elektron sayısı proton sayısı artı 3 olur. Ve bunların elektron sayıları toplamı. Elektron sayıları toplamı PS eksi 5 artı PS artı PS artı 3 eşittir 43'müş. Buradan 3 tane PS yaptı. 2 yaptığı için 45 PS eşittir 15 yapar. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.